Okula şeyle gidemezmişim. Balo gibiymiş benim arabam.
Çok güzel.
Hiç de bile bu ne ya böyle küçücük.
Bence araban çok güzel.
Hiç de moda değil.
Çok güzel. Çok sevdiğim. Maşallah.
Sensiz milattan kalma önce bisikletini al git, tamam mı kendine?
Neden böyle diyorsun ki? Ben kötü bir şey demek istememiştim.
Sizlerle uğraşamıyorum. Uğraşamam.
Burası sanırım sınıf. İçeri gireyim. Bütün soruları bilirim. Kim benim yanıma oturmak ister?
Hiç kimse.
Yok. Çocuklar kim yüzle yüzü 90'ı toplayabilir? Ben.
Hocam ben de toplarım yani çok kolay.
200, 290 eder hocam.
Bunu kim bilmez ki?
Çocuklar kim 999'u 999'un toplamını bilir? Ben.
Hocam yani siz de bebek oyuncağı soruyorsunuz ama ya.
Tabii ki de 9999 eder. İyi, çok doğru biliyorum. Sonra zil çalar.
İnek ya.
Ay ineyim gerçekten. İnekler çok tatlı.
İneğe benziyor ya. Bu ne ya? Şişko.
Ah çarptı.
<laughs>
Niye böyle davranıyorsun ki?
Çok komik. Niye davranmayayım? Sana ne? Sana ne? Sana ne de? Sana ne? Tamam mı?
Neyse ben biraz annemin bana verdiği beslenmeden yiyeyim.
Hop.
Neydi annem bana
Evden bir şeyler
sandviç vermişti.
Burası benim babamın olduğu için ben buraya para ödemeden alabiliyorum.
E zaten ama zaten herkes bedavaya arıyor bu okulda.
Bakayım tarifler var. Ama onlar bazı paralar veriyor canım. Böyle bir şeyler bil, tamam mı? Ben öğretemem sana yemek.
Havuç. Annem bana çok güzel havuç vermiş.
Bir havuç yiyor.
Neyse doydum zaten. Şimdi
Üf,
tuvaletim geldi. Hemen tuvalete gideyim.
<laughs> çok iyi bir fikrim var. Acaba tuvaletin kapısını kilitlesem mi gece? Ay çok iyi bir fikir. Şimdi birazcık onu saklatacağım ve kapıyı kilitleyeceğim.
Hı? Orada saç mı görüyorum bizim? Ne işin var?
Hmm.
Peşimden.
Öf, bu niye ama böyle? Çok garipmiş valla.
Gideyim şuraya.
Kilitleyeyim. İşte kilitledim.
Hı, şöyle elimi yıkamak için çekeyim. Hı, niye açılmıyor?
Buradan küçük açmam
Açılsana. Açın. <laughs> Hayır, kurtarın beni. Hocam, hocam. Burada cam da yok.
Sesler ne?
Nefessiz kalacağım.
Bu sesler ne ya böyle? Tuvaletten geliyor. Ne? Bir burada mahsur kalmış.
Ne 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 f e s e ne e ne s s nefes nefes nefesim
Kızım, ay kızım nasıl yaptın kendini böyle? Kızım ya kendine dikkat etsene.
a a a a a a a a ho o a a a a d. Sonra hastalığı geçer. Hocam beni bir tane sizinle benzer bir saç renkli gri giyen siyah bir etek giyen bir kız beni oraya kilitledi. Ve nefessiz kaldım. Orada cam da yoktu.
Ya ben o kızı biliyorum. Kendisi yani fakir de yani orta gibi ama kendini zengin çıkarmaya çalışıyor. Neyse ben ona söylerim yapmaz, hatta ona ders de veririm. Neyse ben bir daha böyle bir şey olmayacak. Sana söz de verebilirim ama o kadar da değil.
Tamam. Okula yeni geldim. Adım da Merve.
Tamam.
İnşallah okulda şey.
Ben şimdi gidiyorum. O kız sana yaparsa bir şey zaten kameralardan da görürüm. Neyse. Ben şimdi gidiyorum.
Tamam hocam.
Sonra geleceğim.
Bu çocuk ne ya? Nasıl çıkmış bu burada? Ay kesin hocalar çıkarmıştı vallahi. Onun çıkacak hali yok ya bebe o. İnek. İneğe benziyor zaten ya. İnek. İnek taklidi yapıyor bir de mö mö diye. Allah!
Mü demiyorum. Sen kendine bak, domuzsun.
Kızım var ya. <laughs> Bilmiyorum. Sensin o.
Ağlak domuzsun.
Sensin o. Sen çıkartıyorsun sesleri canım benim. Biraz beyin olmayan, birazcık olmayan beynini çalıştırsan da yeter.
Ben ses çıkarmıyorum. Benim beynim senden büyük. O zaman sen benim bulamadığın, sen kendi çözemediğin soruları ben çözüyorum.
Aynen aynen.
O yüzden en çok ben kalktım.
Aynen.
Bütün hepsini çözdüm değil mi? Şuradan bir çikolata yapayım.
Sen bekle.
Okey, şimdi krem alayım. Tamam, şimdi alalım. Çikolata çok leziz. Şimdi ay ağzım sulandı. Yeşim var. Çantama mı koysam gerçi? Ne yapsam bilmiyorum. İnşallah biri gelip de kızmaz. Hı? Etrafta kimse yok. O kız orada ne yapıyor? Ne yapıyor o orada? Nereye gitti bir anda? Kızlar tuvaletine mi gitmiş? Yo. Buraya nasıl geldi? Çikolata çok lezzetli. Of ya. Okul bitti. Neyse ben dışarı çıkayım. Evime gitme zamanı. Ay evime gideyim bari. Telefondan duyduğuma göre şurada çok güzel kıyafetler varmış. Arabalar da varmış. Gidersem belki bazılarını alırım.
Burada herkes var. Çok kişi var. Ben niye arabamı çıkartamıyorum? Ha, çıkardım. Galiba içeride birileri olunca çıkartabiliyoruz. Çok da kalabalık etraf. Herkes niye gidiyor? Ne oldu ki? Neyse şuradan gidip biraz kıyafetler seçelim. Şunların yüzü ne kadar da güzel. Şunu ve şu kızın. Makyaj yerine gideyim en iyisi. Makyaj yerinden alırım. Oturalım ve yüzümüzü yaptıralım. İlk olarak yüz yaptırmayı düşünüyorum. Nasıl bir makyaj yapabilirim? Çok güzel bir şey buldum. Hemen onu satın alacağım. Altımı satayım. Bu makyaj gerçekten çok iyi. Ben bu makyaja bayıldım. Bakayım aynadan bir kendisine ayna verilmiştir. Ay çok güzel. Saçımı da biraz yaptırmak istiyorum aslında. Oturalım ve saç yaptıralım. Ay saçım olarak ne yaptırsam? Yani bir de güzel bir kız modeli lazım. Okulda yani beni dalga geçemeyecekleri bir saç. Aa, nişleyici kız saçı varmış. Şöyle sky saçı da var. Aslında bu çok uzun. Yani çok dalga geçemem. Şu saç var. Ama elmaslar. Şu saç çok güzel. Bence okulda bununla çok iyi görünürüm. Bu nasıl? Bütün saçlar birbirinden güzel. Hepsiyle de iyi kız olurum ama bence bu en iyisi. Şimdi biraz kıyafet almaya gitmeliyim. Çünkü okulda rezil olmamak için en önemli ilk başlayacak şey kıyafettir. Bakalım şuradan. Şu erkeğin üstü güzel değil ama eteği güzel. Yok ya. Etrafa bakayım bir. <gasps> Çok güzel kıyafetler varmış şurada. Hem de indirimdelermiş. Hemen gideyim alayım. Ay okulun yarındı. Çok merak ediyorum. Neyse biraz kıyafet buldum. Biraz kıyafet buldum. Bunları gidip denemeliyim. Şimdi hemen oturalım deneyelim. Ay, çok güzel şeyler aldım.
Şimdi üstüme şu bence çok güzel oldu. Pet Shop'tan almıştım. Ay şu etek de yani fena değil. Çok uyumlu oldu hatta. Ama şu nasıl? Ay bu daha kötü. Bu daha iyi. Ayakkabımı da seçeyim. Bence bu ayakkabı kötü değil ama böyle onları şey yapacak bir ayakkabı. O yüzden bu. Ya çantam böyle zenginlerin çantası. Ay, aslında çanta giymesem daha iyi. Sadece böyle gösterişli bir şey. Mesela bu gibi. Ama bu da pek güzel durmadı. O yüzden de işte şapka takacağım ama böyle güzel bir tarz olmalı. Bu küçükler gibi. Bunu takacağım. Bence şu anda moda oldum. O kadar güzel oldum ki. Yani kendime gurur duyuyorum. Şimdi okulun yarınki artık okula böyle gideceğim. Çok heyecanlı. Hemen gitmeliyim. Açılmadı. Ve açıldı. Şu anda dünyamda kimler var onları da bilmiyorum. Çok kişi var. Neyse inşallah yarına dalga geçirmem.